Kudüs mukaddes bir İslam şehridir. bin dört yüz yıldan beri Filistin İslam toprağıdır. Buraya zor kullanmak suretiyle getirilip Beni İsrail'in bazı insanları yerleştirilmiştir. Yerleştikleri günden beri bugüne kadar sadece problem olmuşlar, huzursuzluk çıkartmışlar. Bütün Orta Doğu'da huzur namına bir şey bırakmamışlardır. İnşallah bu zulümler durur, Filistinli kardeşlerimiz huzura kavuşurlar ve Müslüman topraklar yine Müslümanların olarak insanlara saadet getiren topraklar olarak hizmet ederler.
Ali'den beklediğimiz mektup gelmiş. Ali ben.
Ne yazmış? Okudun mu?
Bismillah. Kardeşlerim, buraya gelmekle ne kadar isabetli bir karar verdiğimi bir kere daha tasdik ediyorum. Geldiğim ilk gün bu mektubu yazıyorum size. Kafileden bir süre ayrılıp Batı Şeria'daki sığınma kampına gittiğim o gün.
Türkiye nasıl kardeş? Ben hiç gitmemişim.
Bana Türkiye'yi sordu kardeşlerim. İnsanımızı, toprağımızı sordu sonra da. Cevap veremedim ilk başta. Ağlayacak gibi olmuştum. Bir insanın boğazı nasıl düğümlenirmiş? İlk defa o zaman anladım. Ne olsun, sizlere duacılar dedim. Diyemedim ki size bu sıkıntıları yaşatan ülkelerin mallarını alıyoruz, onların mekanlarında oturuyor, yemeklerini yiyoruz. Onlara bilerek bilmeyerek destek veriyoruz diyemedim. İnanır mısınız? Yiyecek yemekleri bile olmadığı halde ekmeklerini benle paylaştılar. Paraları ve yemekleri yoktu ama yürekliydiler. Öyle samimilerdi ki bir an kendimi Türkiye'de sandım kardeşlerim. Sonra çıktık oradan, Muhsin gezdirmeye devam etti beni. Bu zamana kadar çok duymuştuk ama insan görmeden anlayamıyormuş. Gittiğimiz her yerde içim bir başka ezildi. Meğerse biz ne kadar şükürsüzmüşüz.
Muhsin bir süreliğine ayrıldı yanımdan. Bir işi vardı herhalde. Zaten çok kişiyle tanışmıştım. Yalnız kalmazdım. Ama size bu mektubu yazmak için kuytu bir yere oturdum. Kardeşlerim, eve dönerim dönmem bilinmez ama şunu bilin ki artık gam yemem bu dünyada. Nefes aldığınız her an halinize şükredin. Bazı yerler nefes alacak kadar temiz olmuyor. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ve Ali kardeşinizi dualarda unutmayın. Selam ve dua ile.
Affet beni. Bunu Türk kafilesine ulaştır.
Hedef Gazze'deki bir buçuk milyon Müslüman kardeşimizi bir yandan tanklarla, füzelerle, uçak bombalarla yok edilmesi sağlanırken, öbür yandan kuşatılmış Gazze bölgesine konulan ambargolarla burada kardeşlerimizin aç, ilaçsız, elektriksiz, susuz bırakılması suretiyle yok edilmelerini sağlamaktır. Bu zulüm elli yıldan beri devam etmektedir. İsrail böylece Firavunların İsrailoğullarına uyguladıklarından daha fazlasını Filistinli kardeşlerimize uygulamaktadır.